Seni seviyorum.
Sağ ol canım benim.
Çay içsek.
Ne Ha?
Çay içsek. Çay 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 içsek. Çay, kahve.
Çayı mı seçeyim?
Çay çay.
Beş. Ne oldu ya? Yutkunamadın.
Şey yok.
İyi misin?
İyiyim.
Beğendin mi beni?
Çok.
Var mı sevgilin?
Yok.
Hmm. Benim de yok.
Sen varsın yeter. Sen varsın yeter. Sen varsın yeter. Sen varsın.
Tamam. Aynen, tanışalım da bir kaynaşırız.
Evet, tanışalım.
Öyle işte, sıkıcı bir hayat.